Merhaba arkadaşlar. Yeniden birlikteyiz. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel kalplerden yapacağız. Evet, burada rengarenk var. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz bu kalpleri. Ben birçok kez anahtarlık yapmıştım bunlardan. Şimdi böyle çöp şişlere taktım onları. Sunumlarda falan kullanıyorum. Buradaki kalpler de rüzgar çanında kullanmıştım. Bakın, rüzgar çanıma çok güzel bir, şöyle göstereyim size. Renk kattı. Onları bir hareketlendirdi burayı. Çok güzel oldu. Evet, sizlerle de bugün bu kalplerden yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, yine ipim kar topu amigurumi. Burada yazdığı gibi 2,5 kullanabilirsiniz tığda. Ben de öyle yapıyorum. 2 veya 2,5 kullanıyorum. 3, 3,5 bunlar için çok büyük oluyor başı ve sık iğneler çok gevşek oluyor. O yüzden en ideali 2 ve 2,5'tur. Yine kalplerimize sihirli halkayla başlıyoruz. Evet, sihirli halkayı daha önce göstermiştim size. Ama bu sefer de yine böyle yavaştan alayım. Tekrar görmüş olursunuz siz de. Evet, şurayı hatırlıyoruz. Buradan geçiyoruz. Aldık. Ve sihirli halkamızı oluşturduk. Sihirli halkamızı sabitledik. Ve sihirli halkamızın içine 5 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, biraz küçülttüm ben halkayı ve 5. 5 sık iğnemizi yaptıktan sonra halkamızı tamamen kapatıyoruz. Bu birinci sırasıydı. Şu an ikinci sıraya geçiyoruz ve bütün sık iğnelerin tepesine, ilmeklere yani ikişer batıyoruz. 2 sık iğne yapıyoruz hepsine. 2, 1, 2.
1 ve 2, 1, 2, 1 ve 2. Evet. 5'ti 10 oldu. Yukarı çıktığımızda ikinci sıramızda 10 oldu. Şimdi bir tek bir çift yapacağız. Evet. İlk ilmeğimi aldım. Bir tane doldurdum orayı. Şimdi buraya iki tane sık iğne yapacağız. Bir tek bir çift olmuş oldu şu an. Tekrar bir tek bir çift. Tekrar sıra sonuna kadar böyle bir tek bir çift yapıyoruz. Evet, sıra sonuna kadar bir tek bir çift yaptık ve ben tekrar başa geldim. Buraya ilmek belirleyici takabilirsiniz ya da böyle renkli bir ip de geçirebilirsiniz. Başınız belli olsun diye. Ben genelde kullanmıyorum ama şimdi siz görün diye takıyorum. 1, 2, 3. sırayı bitirmiş olduk. Yani 15 sık iğnemiz oldu. 5, 10, 15. Beşer beşer arttı. Şimdi sıra sonuna kadar bütün sık iğnelere tek batacağız. 1, 2, 3. Görüyorsunuz hepsine tek batıyorum. Hepsine tek sık iğne yapıyorum. Böyle iki sıra düz örüyoruz. 2 sıra düz örüp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 sıra düz ördük. Geldik. Bakın birincide 5'ti sık iğnemizin içerisine 5 sık iğne yaptık. Sonra bütün sık iğnelere çift battık. Sonra bir tek bir çift battık. 5, 10, 15 oldu. Sonra 2 sırayı düz ördük. Yani 2 sıra 15 sık iğne ördük. Evet. Bu kalbimizin birinci kısmı. Yani bir tanesini yaptık. Şimdi ikinciyi yapacağız. Bunun aynısından bir tane daha örüp geliyoruz arkadaşlar. Evet, ben ikinciyi de ördüm ve geldim. Birinciyi son battığım sık iğneden bir tane zincir çektim ve kopardım onu. İkinciyi koparmıyoruz.
Şöyle şuradan birleştireceğiz çünkü bunları. Bakın işte kalbimizin iki parçası oluştu. Şöyle şunlar. Evet. Şimdi bunları birleştiriyoruz. Kaldığımız sık iğneden devam ediyoruz. İlk bölümünden 15 15 30 sık iğne elde etmiş olacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Evet, birinci kısımdan tekrar 15'imizi tamamladık. Burada bunları daha iyi birleştirebilmek için şuraya aynı yere tekrar batıyorum ama ikisini aynı anda batıyorum. Yani bunları tek sık iğnede çıkarmış oluyorum. Evet, karşı taraftan devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Evet. İkisini birleştirdim. Bakın işte böyle. Ve toplamda 30 sık iğnem oldu. Bu birinci turdu. Şimdi ikinci turda yine 15 sık iğne, pardon, 30 sık iğne örüp en başa geliyoruz. Evet arkadaşlar, 30 sık iğneyi tekrar dolaşmış oldum.
Evet. Şu an 30 sık iğnemiz var. Kalbimizin iki bölümü oluştu. Şu an kalbimizin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sırasını tamamladık. 8. sıraya geçtik. 8. sırada 8x bir eksiltme yapacağız. Şimdi size eksiltmeyi de göstereceğim böylece. Evet, ilk sık iğnemize batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sık iğne yaptık. Şimdi eksiltme yapacağız. Bakın bir tane sık iğneye batıyorum. İlmeğimi aldım ama çıkarmıyorum. Yanındaki sık iğneye de batıyorum. Bir tane de oradan ilmek alıyorum. Tığımda 3 tane ilmeğim oldu ve bunları bir anda çıkıyorum. Evet, bakın bir tane sık iğne oldu. 2 sık iğneden bir tane sık iğne çıkarmış oldum ve böylece eksiltme yaptım. 8x işledik, bir tane eksilttik. Yine tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 x yapıyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Eksiltme işlemini. Bir sık iğneye battım. Yanındaki sık iğneye hemen tekrar battım. Bir tane de oradan ilmek aldım. 3 sık iğne, pardon, ilmeğimde 3 tane ip oldu. Bu iki sık iğneden bir tane sık iğne yapıyorum. Evet, şu an eksiltmiş oldum. Şimdi tekrar aynı işlem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, X ve tekrar yine bir eksilttim. Yani 3 yerde eksiltiyoruz. Kalbimizi artık yavaş yavaş şu görüntüyü verebilmek için 3 yerde eksiltiyoruz. 8x 1 eksilttim, 8x 1 eksilttim, 8x 1 eksilttim. Evet, şimdi devam ediyoruz.
Evet, geri geldim. Bebeğim ağlamıştı, kusura bakmayın. <laughs> Ona baktım, hemen geri geldim. Evet, şimdi böylece 3, 6, 7 ve 8. sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi 9. sıraya geçiyoruz. Burada da 7x bir eksiltme yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zaten eksiltme yerimiz belliydi. Evet, siz de görüyorsunuz, bakın şurada hemen eksiltme yerlerimiz. 7x yaptım. Bir tane aynı işlemi tekrar uyguluyorum. Bir sık iğneye battım, bir ilmek aldım. Tekrar yanındaki sık iğneye batıyorum. Bir ilmek daha alıyorum. Tığımda 3 tane ilmeğim oldu ve ben bunları bir anda çıkıyorum ve tek bir sık iğne oluyor. Evet, tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 7x 1 eksilt. Sıra sonuna kadar 2 kere daha bu işlemi tekrarlıyoruz. Ve tekrar geliyorum ben. Evet, 9. sıramızda yaptık. Bakın oluyor. Şöyle artık küçülüyor. 9. sıramızda 7x 1 eksilt yaptık. Şimdi 6x 1 eksilt yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, burada eksiltiyoruz. Yine aynı işlemle eksiltiyoruz. Evet, bakın 3 tane oldu. Bir anda çıkıyoruz. Evet, ben tekrar başa geldim. 10. sırayı da dolaştım. Şimdi 4x 1 eksilt yapıyoruz. 1, 2, 3, pardon, bakıyorum. 3, pardon, 6 idi bu. <laughs> 5x 1 eksilt yapıyoruz. Evet. 3, 4, 5x 1 eksilt. Ben de şaşırdım. Evet, 1 eksilt oldu. 1, 2, 3, 4, 5x 1 eksilt. Evet.
1, 2, 3, 4, 5 ve 1 eksiltme işlemini tekrar yavaş yapayım sizin için. Evet, 5. Evet, şimdi 4x bir eksiltmeye geçebiliriz. 4x ve 1 eksilt. Evet, tekrar sıra sonuna kadar yapıp geliyorum ben. Evet, 4x bir eksiltmeyi de yaptık. Ben elyafımı da aldım geldim. Artık burada dolduralım buraları. Daha çok kapanınca dolduramayız çünkü. Elyafımızı dolduralım. Şu kalbin uçları biraz böyle sıkı doldurursanız daha güzel olur. Böyle tığ yardımıyla ya da kalem, bir çubuk yardımıyla da doldurabilirsiniz. Evet, elyafımı doldurdum ben. Böyle biraz sıkı sıkı doldurdum. Çok sıkı da değil, çok gevşek de değil. Şimdi 3x bir eksilt yapıyoruz. Bundan sonraki sıra anladınız zaten. 2x bir eksilt, sonra 1x bir eksilt şeklinde bitiriyoruz. Oraya kadar gelelim. Sonra tekrar buluşalım. Evet, 14. sıramızda bitirdim ben. 14. sıramızda 2x 1 eksilt yaptık. Şimdi burada biraz daha doldurabilirsiniz elyaf. Çok küçük bir şekilde şöyle çöp şişli girdirmesi çok kolay oluyor. Genelde ben bunu kullanıyorum. Şöyle biraz daha burada kapatacağımız için artık biraz daha doldurabilirsiniz şöyle. Elyafta boncuk elyaf kullanıyorum ben. Boncuk elyaf çok güzel oluyor. Evet. 1x 1 eksilt. Evet. 1x 1 eksilt.
1x ve bir eksiltle böylece bitmiş oldu. 6 tane ilmeğimiz kaldı burada. Şimdi ne yapmıştık? 2 tane 15x'lik sihirli halkaya küçük amigurumi tekniğiyle ilerleyip kalbimizin iki bölümünü oluşturmuştuk önce. Sihirli halkamıza 5x battık. Sonra onu 10x'e çıkardık. 15x yaptık. Sonra 15x'e 2 sıra düz ördük. Aynı işlemi bunu bu şekilde buraya da yaptık. Böyle iki parçamız oldu. Sonra bunları şurada birleştirdik ve devam ettik. 2 sıra 30x ördük. Yani eklediğimizle beraber 1 ve 2 sıra 30x ördük. Sonra 8x 1 eksilt yaptık. Sonra 7x 1 eksilt, 6x 1 eksilt, 5x 1 eksilt, 4x 1 eksilt, 3x 1 eksilt, 2x 1 eksilt ve 1x 1 eksilt yaptık. X'lerim sık iğne yani. Bir sık iğne bir eksilt yaptık. Ve 6 tane ilmeğim kaldı burada. Burayı hemen ilmek kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. İlmek kaydırmayı göstermiştim daha önce. Tekrar göstereyim. Sık iğneme battım. Bir tane aldım. Çıktım ve şuradaki ilmeğimden geçirdim ve ilmek kaydırmayı tamam. Bu şekilde bitirdik. Şöyle küçük kısa bir ip hemen kesiyoruz burada. Hemen onu şöyle iğnemizle şurayı kapatacağız. İsterseniz tığla da hepsine batarak da kapatabilirsiniz burayı. Sonuçta önemli olan oranın kapanmış olması. Evet. Şöyle hepsinden geçirip şöyle bakın bütün ilmeklerden geçirip şöyle Orayı böyle ipi çekiyorum. Evet, bakın. Kapandı. Kalmadı delik. Evet. Böylece kalbimizi bitirmiş olduk. Hemen şöyle burada şöyle iğnemizin üzerine atıp bunu böyle bir sıkılaştırıyorum burada ben. Şöyle. Ve bunu şöyle şuralarda bir yerlerde kaybedebilirsiniz. İstediğiniz gibi. İstediğiniz şekilde ipimizi kaybedebiliriz. Evet. Böylece kalbimiz bitti arkadaşlar. Evet. Bir belirleyicimi çıkarayım. Evet. Çok tatlı bir kalp oldu. Şuraya hemen bir şuradan var benim. Bir anahtarlık takabilirsiniz. Şöyle çok tatlı bir anahtarlık olur. İsterseniz zincir çekip böyle burasına bir ip de yapabilirsiniz. Ben hemen anahtarlığımı takıyorum. Geliyorum. Evet, bakın. Anahtarlığımı taktım, geldim. Bu şekilde. Tatlış bir anahtarlık oldu. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz dediğim gibi. Gelenlere hediye edebilirsiniz böyle tatlı tatlı yapıp. Şurada bir tane beyaz kalbim vardı. Onu sizin için hemen şöyle ben anahtarlık aparatı yoksa evde şöyle hemen zincir çekersiniz. Şuradan zinciri başladım hemen. Şöyle 20-25 tane falan zincir çektim. Dilediğiniz boyda siz nasıl isterseniz öyle yapın. Hemen geri çektim, geldim. Hemen şuraya geri battım. Orayı sabitledim, sıkılaştırdım. Böyle de kullanabilirsiniz. Böyle de bir çanta süsü ya da anahtar ucuna falan takabilirsiniz. Siz nasıl dilerseniz öyle kullanın. İşte böyle. Bugünlük de bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım keyif vermişimdir sizlere. Yanlışlarım için, hatalarım için kusura bakmayın lütfen. Daha çok yeni olduğum için karşınızda çok heyecanlanıyorum. <laughs> Sürekli sürekli tekrarlamak da istemiyorum videoyu. Samimiyetime verin artık bu kadarında. Tekrar yeni bir modelde, yeni bir istediğiniz herhangi bir şey olursa onu da yazabilirsiniz bana yorumlarda. Yorumlar kısmına birlikte örelim şunu diye yazabilirsiniz.
İnşallah daha güzel projelerde yeniden, daha güzel tasarımlarda yeniden buluşuruz. Şimdilik böyle küçük küçük gidiyorum ki sizi çok yormayayım, sizi çok sıkmayayım, çok uğraşmayın. Öğrenmek amaçlı amigurumi tekniklerini öğreniyoruz hem beraber hem de küçük küçük sevimli güzel kalplerimiz oldu. İnşallah daha güzel, daha büyük tasarımlarda beraber yer alırız. Tekrardan buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.